Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min qablikum messethumul ba'sa ve zarra'u ve zulzilu hatta yekule'r rasulu vellezine amenu ma'ahu meta nasrullah ela inne nasrallahi garib. Sadakallahul azim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fihi velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, Sure-i Bakara iki yüz on üç, iki yüz on dördüncü ayet-i kerimesinde buna benzer birkaç ayet var. Burada Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki: Em hasibtüm, siz zannediyor musunuz ki en tedhulul cennete, cennete gireceksiniz. Ve lemma ye'tiküm, yani size de gelmedi, meselüllezine halev min kablikum, yani sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğiniz mi zannediyorsunuz? Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Neydi onlar? Yani onların başına gelenler neydi? Messetümül ba'sa ve zarra ve zülzüle hatta, hatta yani onlar neydi? İşte çok şiddetli sıkıntılar, çok büyük darlıklar, çok büyük felaketler, yani çok büyük fakirlik olsun korkular vesaire. Bunların başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi zannediyorsanız Allah buyuruyor Celle Celaluhu, yanılıyorsunuz. Bir takım alimlere göre bu Hendek Savaşı'nda Müslümanlar, orada müminler sıkıntıya düştüğünde gelmiştir. Bir takım alimlere göre bu Uhud Savaşı'nda Müslümanlar sıkıntıya düştüklerine göre. Çünkü başlarında da işte peygamberler vardı diyor ya, işte peygamberler beraber diyor ya. Orada inmiştir. Onlara bir kuvvet olsun, manevi bir kuvvet olsun diye bu ayet gelmiştir. Ama hangi sebebe dayanarak inmiş olursa olsun bu ayet iman ehlinin başlarına gelen zahmetlere sabretmesi gerektiğini, düşmana karşı metanetli, yani mukavemet, kuvvetlice dayanmanın en mühim işlerden olduğunu tavsiye etmekte. Yani geçmiş ümmetlerle bu gibi hallerle çok kere karşılaştıklarını beyan ederek ümmeti Muhammed'i teselli etmekte ve onlara cesaret vermektedir. Bir keresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke mükerremede Beytullah'a yaslanmış, yani Kabe-i Muazzama'ya yaslanmış, mübarek cübbe-i şeriflerini üzerlerine kapatmış, işte duvara yaslanmış bir şekilde morali bozuk, yani beşeri olaraktan bir kaygı, bir tereddüt. Çünkü orada bir avuç sahabesi var, kendisine iman etmiş garibanlar var. Hepsi fakir fukaradan oluşuyor. Yani Mekke'nin ileri gelenlerinden değil de garip gurabeden oluşuyor yani. Onların başına gelen sıkıntıları düşünüyor. Onların başına işte bir korku var Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de. O aradayken Ham Habbab bin Eret radıyallahu teala anhum o gel Resulullah Efendimiz yanına geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Habbab bin Eret radıyallahu anh Mekke'de siyahi bir kadının kölesiydi. Aynı zamanda Mekke'de demircilikle uğraşan mübarek bir sahabedir. Sahabe efendilerimizden. Ee, iman ettikten sonra zaten bugün mesela Filistin'de Müslüman kardeşlerimizin başına gelenlerin de tek şeyi Müslüman olmaları yani. Yoksa Filistin topraklarında, İsrail ve Filistin topraklarında bir sürü Hristiyan yaşıyor şu anda. Hiç onların öyle sıkıntıya düştüğünü gördünüz mü? Görmediniz yani. Aynı zamanda İsrail'in topraklarının içinde bir sürü de Arap, Filistinli Müslüman yaşıyor şu anda. Çoğunun da umurunda değil yani. Ama Allah razı olsun orada Gazze'de, işte Kudüs'te Rabbim Celle Celaluhu onların sabrını artırsın. İşte bu ayet-i kerimeyi onun için hatırlamıştık. Bu sıkıntılar geçecek elbette. Allah Azze ve Celle onlar da rahat güne kavuşacak muhakkak. Kudüs'te özgürlüğüne kavuşacak. Mutlaka kavuşacak. Çünkü ayet-i kerime var ya, yüzlerce ayet-i kerime var bu konuda yani. Mutlaka bu olacak Allah'ın izniyle. Sadece Müslüman olmalarından dolayı, yoksa başka bir sıkıntı yok yani. Bugün dünyanın muhtelif yerleri neresine bakarsanız bakın. Yani Myanmar'dan tutun, Bangladeş'e, işte Doğu Türkistan'a, Pakistan'a, Hindistan'a, Keşmir'e, Somali'ye, Bulgaristan'a, Yunanistan'a, Yugoslavya'ya, Avrupa'ya. Yani nereye bakarsanız bakın oradaki Müslümanlar hepsi sıkıntı. Şu an sıkıntılı yani. Sadece Müslüman oldukları için. Ama bizim ülkemizde tutun çok böyle az sayıda Yahudi, az sayıda Hristiyan olmalarına rağmen bizim ülkede yaşayan Müslümanlardan daha rahat yaşıyorlar. Ve dünya neresinde olursa olsun aynı rahatlığı orada yaşıyor. Aynı Filistin'de olduğu gibi, Kudüs'te olduğu gibi. Yani Lübnan'ın birçok, Lübnan idaresi de zaten bir kere Cumhurbaşkanı'nın ya Hristiyan olma kanunu var yani. Yani her yerde Hristiyan ve Yahudi nerede varsa ağa gibi paşa gibi yaşıyor. Nerede Müslüman varsa kendi öz yurdunda garip yaşıyor. Garip yaşıyor işte. Allah alem ya. Allah Celle Celaluhu Rabbim bir önce kurtarsın bizi diyelim. Ne yapalım yani? Çok üzülüyoruz ama işte en çok üzüldüğüm, benim şahsım en çok üzüldüğüm elimizde bir şey gelme, gelememesi yani. Bir şey yapamamamız yani. Üzen şey bu yani. Yoksa bir canımız var, bir fırsatımız olsa gideriz Allah'ın izniyle. Orada şehit olana kadar o mübarek Allah Azze ve Celle Sure-i İsra'nın birinci ayet-i kerimesinde Barik ne havlehu li nuriyehu, yani biz etrafını mübarek kıldığımız, mübarek kıldığımız belde olarak anlatıyor ya. Şu anda bizim üçüncü haremi, harem-i şerifimiz yani Kudüs. Mescid-i Aksa bizim üçüncü büyük harem-i şerifimiz yani. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki üç mescid için yürünür. Yani şimdi ezan-ı Muhammed'e okunurken ben buradayım değil mi? Burada bana en yakın camiyi geçip öbür camiye gitmek mekruhtur. Yani uygun görülmez yani. Ezan okunduğu zaman, ezan-ı Muhammed başladığı zaman senin en yakın camiye gitmen caizdir.
Ama bu üç harem-i şerif için geçerli değil buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak üç mescid için yürünür. Bunlardan bir tanesi harem-i şerif olan, yani Mekke-i Mükerreme'de Kabe, ikincisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de bulunan Ravza-i Mutahharası yani Mescid-i Nebevi, üçüncüsü de bugün Filistin topraklarında Kudüs'te yer alan mübarek Şam-ı Şerif'te, özür diliyorum, Kudüs'teki e, Mescid-i Aksa'mız elhamdülillah. Bu da bizim üçüncü harem-i şerifimiz yani. Bu üç mescide yürünür buyuruyor Efendimiz. Bunun dışında yani Kudüs, ezan-ı Muhammed okundu. Sen Kudüs'te yaşıyorsun. Orada bir cami var. Aynı zamanda Mekke'de de var, bir sürü cami var. Sen o camileri geçip Kabe'de veyahut da Mescid-i Aksa'da veyahut da Mescid-i Nebi, Mescid-i Nebi'de namaz kılmada bir sıkıntı yok. Yani bir kerahat yoktur. Ama onun dışında hiçbir cami atlanarak da öbür camiye gidilip namaz kılmak uygun görülmemiştir. Hammad bin, Habbab bin Eret radıyallahu anh işte Mekke'de iman ettikten sonra işte dedi ki yani bir siyahi kadının kölesi. Aynı zamanda demircilik uğraşan. İman ettikten sonra ben de Muhammed Mustafa'ya iman ettim, Kur'an'a inandım, Allah'a inandım dedikten sonra o kadın, siyahi kadın o dükkanda ne kadar demir varsa tamamını ısıttı, yani kızdırdı. Habbab bin Eret radıyallahu anh'ın üzerinde dağladı ya. Yani adamı bildiğiniz kuzu çevirmeye çevirdi. Çevirdi mübarek sahabeyi yani. Bu sahabe efendilerimiz tabi çok şikayetçi değiller hallerinde. Ama bir gün demek ki son raddeye geldi mübarek radıyallahu teala anhüm. Efendimiz Aleyhisselam işte gördü, Kabe'yi aradı, buldu, Kabe'deydi. Ee, Efendimiz Aleyhisselam'a buyurdular ki ya Resulallah, bizim için Allah'tan zafer dileyemez misin yani? Bize dua etseniz Allah bizi bu sıkıntıdan kurtarsa olmaz mı buyurdu. Efendimiz Aleyhisselam da yani sizden önceki ümmetlerde de aynı sıkıntı vardı buyurdu ona mübarek. Tabi Efendimiz Aleyhisselam da çok üzülmüş gerçekten yani sahabesi zor durumda. Kendisi zor durumda ama kendisini hiç düşünmez Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisini hiç düşünmemiş yani. Hep ümmetini düşünmüş, hep sahabesini düşünmüş. Hep bugün bizi bile düşünmüş ya. Mübarek. Raufur Rahim buyuruyor Allah Sure-i Tevbe'de onun için. Size çok düşün, çok çok acır size, çok merhamet eder size, çok böyle kanatlarını gelir, rahmet kanatlarını gelir. Çok acır buyuruyor Efendimiz Allah Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselam bizim için. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki sizden önce de ümmetler vardı. Müslüman oldukları için onlara eziyet ettiler. Hatta onları böyle işte kemer kısmına kadar toprağa gömdüler. Sonra büyük testereyle kafadan ikiye böyle karşılıklı iki kişiye onu adamın vücudunu ikiye ayırdı ama yine de imanından dönmedi buyurdu. Yani sizden önce de ümmetler sıkıntıya uğradı, eziyetlere uğradı, işkencelere uğradı. Onlar da bu bir takım haksızlıklara maruz kaldılar.
Sizden önce de ümmetler vardı. Onlar da Müslümandılar. Onların da imanlarına dönmeleri için onlara eziyet ettiler. Hatta demir taraklarla etlerini kemiklerinden kasabın temizlediği gibi temizledi ama yine de imanlarına dönmedi buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Siz acele ediyorsunuz buyurdu Habbab bin Eret radıyallahu anh. Yani siz acele ediyorsunuz. Size öyle bir gün gelecek ki San'a, San'a'dan Hadramevt'e gecenin karanlığında devenizin üzerinde önünüzde koyunlarınızla beraber sefer edeceksiniz, yürüyeceksiniz. Allah'tan ve koyunlarınızın kurdu yemesinden başka bir korkunuz olmayacak. Sadece Allah'tan korkacaksınız. İşte namaz geldi, namaz geçiyor, işte bir haksızlık var mı? Bu korku zaten Müslümanda her zaman olması lazım. Bir Allah korkunuz olacak. Bir de işte gecenin karanlığında yolda gidiyorsunuz. Hani kurtlarımıza bir zarar, yani koyunlarımıza bir kurt çıkar da ansız zarar verir mi? Korkunuz olacak. Başka öyle Ebu Cehil'di, Ebu Leheb'di, Velid bin Mugire'ydi. Böyle bir korkunuz olmayacak. Böyle bir gün gelecek size. Ama siz acele ediyorsunuz buyurdu. Habbab bin Eret radıyallahu anh buyurdu ki ben biraz utandım, işte mahcup oldum. Efendimiz Aleyhisselam huzur şeriften ayrıldım. Yani Rabbimiz buyuruyor ki bu mübarek sure ayet-i kerimede, yani Sure-i Bakara'nın yüz on, iki yüz on dördüncü ayet-i kerimesinde e, siz zannediyor musunuz ki cennete gireceksiniz? Sizden önceki ümmetlerin başına gelen felaketler, sıkıntılar, eziyetler, ezalar, cezalar, haksızlıklar sizin de başınıza gelmedi. Onların başına gelenler sizin de başınıza gelmedi. Cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Onlara öyle bir şiddetli azaplar, işkenceler, belalar, musibetler onlara geldi ki öyle bir duruma geldiler ki onlar dediler ki hatta yekûle Resulü, yanlar, yanlarında peygamber var. Yanlarında peygamber var ya. Peygamberle beraber vellezîne âmenû, o, o iman eden kimseler me'ahu, yani pe-, peygamberin beraberinde o iman edenler, yani meta, ne zaman gelecek Nasrullah, Allah'ın yardımı bize dediler. O duruma geldiler diyor ya. Yani yanlarında peygamber olduğu halde inanan Müslümanlar dediler ki Allah'ın yardımı bize ne zaman gelecek dediler ya. Bugün Filistinli kardeşlerimiz aynı feryadı yapıyor. Ya Rabbi bize ne zaman yardım edeceksiniz? Biz de diyoruz ya Rabbi biz aciziz, biz çaresiziz. Ya Rabbi biz sarhoş olduk. Dünya, dünya sevgisini sarhoş olduk. Dünya malının mülkünü sarhoş olduk ya Rabbi. Biz bu sarhoşluktan bir türlü uyanamıyoruz. Allah'ım sen bizi uyandır da ya Rabbi şu Filistin'e yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi. Kendi tarafında, kendi katında ya Rabbi. Yardım eyle ya Rabbi. Şu Beni İsrail Yahudisinin şerrinde bu Müslüman kardeşlerimizi halas eyle, kurtar ya Rabbi. Ya Ela inne nasrullahi garip. Allah buyurdu ki yani bekleyin, uyanık olun, agah olun. Yakında gelecek Allah'ın yardımı size. İnşallah yakında gelecek. Yakında gelecek inşallah.
Öyle bir yardım gelsin ki ya Rabbi, senin tarafında, kendi fazlında bize öyle bir yardım gelsin ki ya Rabbi. Yahudi nasıl oraya bunda elli altmış sene önce bir çıban gibi çıktıysa ya Rabbi, o çıbanın ilacı artık bizi mi yaparsın, başka bir milleti mi yaparsın ya Rabbi, orada söküp atmayı nasip eyle. Bu Beni İsrail Yahudi çıbanlarını ya Rabbi söküp atmayı nasip eyle. Müslüman kardeşlerimizi orada halas eyle, kurtar. O mübarek harem-i şerifimizi orada özgürlüğüne kavuştur ya Rabbi. Ancak elimizde ne geliyor? Filistin kanayan, kanayan yaramız, Filistin bizim şunumuz, bunumuz. Ya bunun ötesine geçemiyoruz ya. Bunun ötesine geçemiyoruz ya. Orada bakıyorsun ta dünyanın öbür, öbür ucunda o Venezuela'da, Hristiyan onlarda ya. Onun devlet başkanı bile ne diyor biliyor musun? Yazıklar olsun size diyor ya. Müslümanlara yazıklar. Hala harekete geçmiyorsunuz diyor ya. Kınamanın ötesinde geçmediniz ya. Kınamanın ötesinde geçmediniz diyor. Bir önce harekete geçin de kurtarın diyor ya. Şu zalim İsrail orada def edin diyor ya. Ya elin... Ha orada Hristiyan var, belki o Hristiyanlar da düşünmüş olabilir ama özellikle o bizim ülkemizde seviyor. Onun, ona darbe yapılacağı zaman da yani bizim ülkemiz ona yardımcı oldu Allah'ın izniyle. Sayın Cumhurbaşkanımız ona yardımcı oldu. Ama olsun yani orada bir insan bile bak diyor ki bu çıbanı sökün atın diyor ya. O kadar yani sekiz milyon, dünyada toplam nüfusları sekiz milyon ya. Yani İstanbul'un yarısı kadar, üçte biri kadar yok ya. Üçte biri kadar yok. Şu yapılan zulme ya. Bu yani nedir biliyor musun? Sadece Müslümanların acziyetinden başka bir şey değil ya. Müslümanların tutarsızlığından başka bir şey değil ya. Rabbim Celle Celaluhu bizi bir an önce en gayri zamanda, en kısa zamanda Kur'an'a, ehl-i sünnet itikadına döndürsün. Kenetlenmeyi nasip eylesin. Tekrar cesaretimizi Rabbim bize iade eylesin. Heybetimizi iade, bize iade eylesin. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki hadisi şeriflerinde, bana verilen beş haslet benden önceki hiçbir peygambere verilmemişti. Bunlardan bir tanesi bizim şu an konumuz olan, benim adımı duyan kafir iki aylık mesafede olsa korkar buyurdu. Benim adımı duyan kafir iki aylık mesafede olsa adını, adımı duysa korkar buyurdu. Aynı hadisi şerifi Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu, radıyallahu teala Efendimizin üzerinde Mevla orada vuku buldurdu. Kayser Rum İmparatorluğu Medine'ye işte Hazreti Ömer Efendimiz onlara haber göndermişti. İşte onlarla bir şey vardı, irtibatı vardı. Burada Kayser Rum İmparatorluğu da Medine'ye elçi gönderdi. Öyle elçi gönderdi ki yani e, kralın bir numaralı adamı. Ya bu adam nereye gitmiş hep kral gibi karşılanmış yani, padişah gibi karşılanmış. E Medine'ye varınca da o zaman Medine bizim baş şehrimiz yani İslam'ın baş şehri hicretten sonra yani Efendimiz'in vefatından sonra Hazreti Ömer Efendimiz o zaman emir el müminin Medine sokaklarına girdi. Halbuki geleceğini oraya haber göndermişti yani oraya elçi göndereceğini göndermişti, haber gelmişti oraya. Ama bir hazırlık falan görmedi öyle Medine'de böyle bir kırmızı halı serelim işte bando takımlarını hazırlayalım hemen gelince vurun davula. Böyle bir şey olmadı yani, öyle debdebeli bir şey yok.
Bu da şaşırdı, dedi ki ya biz dedi bütün ülkelere yani elçi olarak gittiğimizde hep böyle kral gibi karşılandık. Neticede kral temsilen gidiyor, koca Kayseri İmparatorluğu'nun temsilen gidiyor oraya yani. Burada ne acayip falan dedi. Bayağı bir ilerledi. Ya adam yok adam, adres soracak adam yok ya. Emir el Mümin nasıl göreceğiz ya, adam yok. Herkes ya işinde gücünde ya da ibadetine çekilmiş ya. Öyle yani. Bir nene gördüler. Dedi hele gel, neneyi buldular dedi. Nene biz dedi ya halifeye gideceğiz ama bu nasıl bir yer, nereye geldik dedi ya bana. Gel gel yavrum dedi. Tam burası dedi işte, Medine burası. Halifeye gideceğim. Halifeyi götürdü. Gittik, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bir hurma ağacının dibinde gölgede uyuyor. Kaylule yapıyor. Geceler çok mübarek böyle uyumazdı yani Hazreti Ömer Efendimiz. Bütün sahabe efendilerimiz öyleydi de Hazreti Ömer Efendimiz farklıydı yani. Ebu Bekir Sıddık'tan sonra en, en faziletli insan yani. İşte halife bu dedi. Yani kral da bu, saray da bu, halife de burada. Allah Allah. Ya ağacın altında yatıyor ama bir de üzerindeki cübbesi de mübarek hep yamalı yani. Eski cübbe yani, yamalıklı yani. Ya acayip ya. Ya şimdiki adamlar acaba şimdiki idarecilere, şimdiki bu belediyeyi falan bilmem vesaire yerlerde böyle rüşvetle müşvetle iş yapan adamlar acaba Kur'an bunları ilgilendirmediğini mi zannediyor yani? Bu cehennem cehennem korkusu sadece Hazreti Ömer'de mi vardı yani? Cehenneme sadece Allah Hazreti Ömer'e mi atılacak diye geldi Kur'an yani? Niye bunlar korkmuyor bu kadar acaba? Niye biz korkmuyoruz acaba yani? Ama adam diyor ki ben o hurmanın altında yatan adamda korktum diyor. Ayaklarım titredi diyor. Korktum diyor, ayaklarım titredi. Korkarak yanına gittim diyor. O nene gitti kaldırdı diyor. Biz kork adam uyuyan adam yanına gitmeye korkuyoruz diyor. Koca şeyle gelmiş ya, takımla gelmiş adam ya. Ya bir birlikle gelmiş adam yani. Tamam hediyeler falan getirmiş. İyi niyetle gelmiş zaten. Kötü niyetle gelmemiş. Ziyaret maksatlı gelmiş ama yine de korkuyor diyor. Nene gitti Hazreti Ömer Efendimiz kaldırdı. Dedi ki ya Emir el Mümin misafirlerimiz var. Abi bak o geldi işte zaten geleceklerdi. Çok önemsemedi zaten onları. Onlara işte buyurun oturun dedi. Gölgesinde oturun işte onlara orada ondan sonrası protokol neyse protokolü uyguladı. Sonra o merakımı gidermek için bir şey soracağım size dedi. Ben siz uyurken sizden korktum dedi. Nedir bu dedi ya? Ya siz uyuyordunuz. Öyle de böyle aslan gibi böyle hırr diye uyuyan da bir tipi yok yani, öyle mübarek yatmış. Yani üstüne sağ elini sağ yanağının altına koymuş. Mülayim bir şekilde, mütevazi bir şekilde yatıyor yani. Öyle korkutucu bir ses de çıkmıyor yani. Nedir bu dedi? Bu buyurdu ki, Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki bana verilen beş haslet benden önce hiç peygambere verilmedi. Bunlardan bir tanesi adım diyen kafir iki aylık mesafede korkar. Biz de onun ümmetiyiz. O heybet bize oradan geliyor buyurdu. Niye şimdi adımızı değil iki aylık mesafede, iki yıllık mesafede duysalar korkmuyorlar? Hatta bizi hiç adam yerine koymuyorlar. Hatta bizi hiç önemsemiyorlar. Efendi Hazretleri buyurdu ki Mahmud Efendi Hazretleri bir mahalle kadar hükmümüz yok buyurdu.
Neden? Çünkü Efendimiz Aleyhisselam Hazretleri buyurdu ki ahir zamanda ben sizin puta tapacağınızda, dinden döneceğinizde veyahut da vesaire işlerde hiç korkmuyorum. Sizin başınıza böyle bir şey gelmeyecek. Yalnız sizin başınıza gelecek olan şey dünya sevgisi, ahireti unutacaksınız buyurdu. İşte o dünya sevgisinden dolayı Allah bizde heybetini aldı. Rabbim Celle Celaluhu bir an önce Kur'an'a dönmeyi, sünnet-i Resulullah'a dönmeyi nasip eylesin. Heybetimizi tekrar bize iade eylesin. Kafirin kalbine daha önce nasıl korku attıysa öyle korku atmayı ve bir an önce orada Filistinli kardeşlerimizin Bilad İslam beldelerinde ne kadar mazlum, kendi yurtlarında e, mülteci durumunda yaşayan Müslüman kardeşlerimiz varsa hepsine yardım eylesin. E, Rabbim imdat eylesin, nusret eylesin. Bir an önce kurtulmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.